Ve aleyküm selam rahmetullahi berekatuhu. Hoş bulduk. Evet, Barış Oktay, Diyarbakır doğumluyum. İlk orta lise öğrenimini Diyarbakır'da okudum. Daha sonra İstanbul'da e, SEDAV, Arapça, İngilizce, İslami ilimlerin okutulduğu özel bir enstitüde okudum. Burayı okurken de Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Daha sonra İlahiyatta ikinci bir üniversite olarak da okumuş olduk. Bu sırada Arapça İslami ilimleri de bitirmiş olduk. Kısa bir e, Arapça eğitimi için Şam'da bulundum. Tabii e, o zaman savaş altıncı ayımızda orada. E, Suriye'de şu anda mevcut devam eden savaş başladı. Bu savaştan sonra da Türkiye'ye döndük. Diyarbakır'da çeşitli Türkiye'nin önde gelen sivil toplum kuruluşlarında görevlerde bulunduk. Bunların bazılarını da aslında gerek olursa sayabiliriz. Ve o çalışmalarımız sivil toplumda devam ediyor. iki bin on beş miydi Davet Vakfı, Davet Mektebi'nde yazılar yazmaya başladım dergide. O zamandan beri yazılarımız devam ediyor, çalışmalarımız Davet Mektebi dergisine de devam ediyor. iki bin onda nasip oldu, Mavi Marmara gemisinde bulunduk. İnşallah hayırlı hizmetlerde bulunmaya çalışıyoruz. Bu niyetle de yolumuza devam ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Hayırlardan nasibimiz olur diye düşünüyoruz. Allah razı olsun. Evet, e, bu Şubat ayı için yazdık bu yazıyı. Şubat ayı Şehitler Ayı olarak ilan edilmiş bir aydır. Biz de Mavi Marmara şehitlerini anmak istedik, hatırlamak istedik. Derginin de böyle bir talebi olunca e, bu yazıyı yazdık. Şimdi e, tabii hayatımızın bu yaşımıza kadar en önemli anları insanların sizin üzerinizde belki bıraktığı etkilerdir. E, şehitler de Mavi Marmara'daki şehitlerle de tanışmak nasip oldu. Kimlerini önceden tanıyorduk, kimlerine gemide tanışmak nasip oldu ve hepsi e, gerçekten de Allah yolunda fedakarlığın zirvesini ortaya koydular. E, bu açıdan e, büyük bir tesir bıraktılar. İşte yürüdüğümüz yolda bu hedefe e, ulaşmayı önümüze e, bıraktılar.
Yeniden yazarken açıkçası bunlar bizde hasıl oldu, bu düşünceler ve yeniden o anlara gittik, o anları tekrar yaşamış olduk. Zaten bu yazıyı yazarken ya da Mavi Marmara gemisinin konusu açılırken, saldırı anı anlatılırken bir anda sanki o zamana on yıl, on iki yıl öncesine gidiyoruz. Yani öyle bir an yaşıyoruz ve o an hemen bütün varlığıyla gözümüzün önünde, yüreğimizde, zihnimizde canlanıyor. Gerçekten de yine aynı duygularla yazdık. Elimizden geldiğince, elimden geldiğince yazmaya çalıştım. İnşallah bu duyguların da böyle son nefesimize kadar en güzel şekilde bize tesirli bir şekilde devam edeceğine inanıyorum. Böyle de kalmasını istiyorum açıkçası. Allah razı olsun. Bizim hayatımızdaki yeri Mavi Marmara'nın Allah yolunda cihat etmenin lezzetini aldık. Tabii cihad etmenin farklı bir yoluydu Mavi Marmara. O Gazze'deki kardeşlerine yardım götürme, ulaşma e, niyetiydi ve bu bir anda e, göğüs göğüse bir çarpışmaya döndü, e, bir saldırıya uğradık. Bu anlamda orada biz de elimizden gelen bütün e, gayretimizle teçhizatlı, donanımlı, denizaltısıyla, gemisiyle, helikopteriyle, her türlü çeşitli silahıyla gelmiş teçhizatlı askerlere karşı çıplak ellerle göğüs göğüse arbede yaşadık, çarpışma yaşadık. Bunun lezzeti bambaşkaydı. Bu anlamda ben diyorum ki biz orada cihat etmenin lezzetini aldık. Böyle ağzımıza, dilimize böyle bir bal sürülür gibi, bal çalınır gibi oldu. E, bu, bu lezzeti de böyle aldığımıza inanıyorum ve bende de en büyük etkisi bu. Tabii sözün başında dediniz Mavi Marmara gemisinin çok fazla etkisi oldu, çok fazla insanlar e, biliyor ama yeni nesil e, bunu bilmiyor. Hatta yeni nesilden kastım o dönemde iki bin on yılında oldu. iki bin on yılında on beş yaşında olan çocuk bile hatırlamakta zorlanıyor. Şimdi yirmi yedi yaşında olur o çocuk. O yüzden e, yeniden bizim Mavi Marmara e, olayını, Mavi Marmara saldırısını, Mavi Marmara'nın filosunun e, niyetini, çabasını, gayretini Güzide şehitlerini anmamız, hatırlatmamız, hakkında konuşmamız, yazılar yazmamız bu açıdan yeni nesil açısından önemli oluyor. Çünkü Mavi Marmara dünyada olan birçok olayı etkilemiştir. Türkiye'de olan birçok olayı etkilemiştir. Devletler arasındaki ilişkileri etkilemiştir. Bu sebepten Müslümanlara bir yol çizmiştir, bir çıkış yolu göstermiştir. Bu açıdan da çok önemlidir. Bu önemin de bilincinde olmamız gerektiğine inanıyorum. Çıkarılacak dersler tabii ki çok. Bunları elimizden geldiğince yazmaya, anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah bunlarla yetinelim. Allah razı olsun. İşin doğrusu hayat hikayelerini e, dinledik. E, kimi şehitlerimizin hayatı yazıldı arkadaşları tarafından, e, okuduk. Ama e, birebir tanıdığım e, şehitler vardı gemi öncesinden. E, biri Diyarbakırlı Mavi Marmara şehidimiz Ali Haydar Bengi. Kendisi hocamız da aynı zamanda. Onu, onun tesiri gemiden önce de vardı üzerimizde. Anlattıklarıyla, işledikleriyle, öğrettikleriyle ve sonra uyguladıklarıyla e, büyük bir tesiri vardı ve son uygulamasını da Mavi Marmara'da şehit olarak yaptı. Bu yüzden onun bambaşka bir tesiri var ama daha öncesinden yine İ H A İnsani Yardım Vakfı'ndan tanıdığımız Cevdet Kılıçlar abi vardı. Necdet Yıldırım kardeşimiz vardı. Bunlarla da hayatlarıyla ilgili malumata sahip olduğumuz için gerçekten de onların da hayatı etkileyiciydi. Ama beni bunlardan daha çok bu şehitlerin hayatında gemide yaşamış olduğumuz o andaki örneklikler etkiledi. Hatta sonrasında öğrendiğimiz örneklikler, sonrasında daha doğrusu yaşanmış olaylar etkilendi, etkiledi diyebilirim. Çünkü bazı olaylar var ki o olayları sahabe hayatında yaşanan olaylara benzetiyorum. Teşbih hata olmasın. Böyle keramet dolu diyebileceğimiz olaylar yaşandı. Bunlardan biri mesela on dokuz yaşındaki Furkan'ın gemiye işte şu anda saldırı anı başlıyor. Hepimiz güverteye çağrılıyoruz. Şehadete yakın bir zamandayım. Şu anda şehadet mi, annem mi gibisinden o notlar, şehadete mi gideyim yoksa olduğum yerde bekleyeyim de gemiden sonra anneme mi kavuşayım? Ama ikisi arasında bir tercih yapılacak olsa tamam anne yeri bambaşka ama şehadet bundan da öteye diye böyle bu notları adeta o an Böyle kalbinden, gönülden yazarak böyle çok etkileyici bir not bıraktı geri, geriye. Sonra Cengiz Songür abimiz mesela İzmir'den katılmıştı. Gemide elbisesini değiştirdiği zaman yedek getirmiş olduğu pantolonun cebinden kızının mektubunun çıkması. İşte baba içimden sana git diyeceğim ama boğazım takılıyor, gitme. Ama baba oradaki Filistin'deki zulüm yaşayan çocukları düşündüğüm zaman git baba diyor. Geri dönmeyeceğini bilsem de git baba diyor. Şimdi mesela bu o an o kız çocuğu bunu nasıl bilebilmiş, nasıl tespit edebilmiş, babasının adeta şehit olacağını, olacağını göze alarak da olsa gitmesine böyle müsaadesini yazar gibi bir mektup bırakmış ve bunu Cengiz Songür abi mesela okudu, cebinden çıkardı, gemide okudu, gördü o mektubu. O gerçekten de çok etkileyici bir olaydı ve sonrasında bir bakıyorsunuz ki Cengiz Songür abi şehit oldu ve o mektup geriye kaldı ve ne kadar da böyle bir manevi bir ilişki var ortada, etkileyici bir haz bırakıyor, tat bırakıyor. Benzer bir olay da mesela Şehit Ali Haydar hocamızın gemide daha önce tanışmadığı, konuşmadığı, birkaç gündür gemide yolculuk esnasında sadece e, genel konuşmalarda, genel marşlarda, ilahilerde yer alan toplumun içerisinden Kuveyt'ten katılmış e, Peçeli bir ablamızın Ali Haydar hocamız geminin üst güvertesinden alt güvertesine indiği merdivenden kendisine aniden dönüp sen şehit olacaksın demesi. Ali Haydar Hoca da bu konuya inşallah demiş. Yani inşallah şehit olurum diye gülümsemiş ve geminin çatışmanın sonunda Ali Haydar Hoca'nın şehit olduğunu öğrenmiştik. Bu olayı dinledik tabii. Ali Haydar Hoca işte sorulmuştu. Hocam sana ne dedi ee, diye kendisi anlatmıştı. Bana şehit olacağımı söyledi. Ben de inşallah dedim diyerek gülmüştü böyle ve şehit oldu. Ee, tabii bu, bu olaylar e, onların hayatında yaşadıkları olayların zirvesi gibi e, ve sahabe hayatına benzer manevi içerikler taşıması bakımından bizi gerçekten çok etkilemişti. Bu olayların birçoğu var. Mesela Cevdet Kılıçlar da e, gemide bizim e, Afganistan'a giden iki abimizin e, şehit olduğunu, e, gemi yola çıkmadan önce Afganistan'a uçak düşmüştü. İHA'dan iki abimiz yer alıyordu. Onlar şehit olmuştu. Onların gıyabi cenaze namazını gemide kıldık biz. Cevdet abiyle orada röportaj yapılıyor. Sizin isteğiniz, dileğiniz bugün sizden bir dilek istense ne, ne isterdiniz denildiğinde şehit olmak istiyorum dedi ve gemide şehit olanlar arasındaydı. Gerçekten de Dönüp dolaşıp bakıyoruz ki onlar gerçekten de e, samimi bir şekilde istediler ve bu yolda da samimi bir şekilde gerekli olan adımları attılar ve Allah onlara da istediklerini verdi. İbrahim Bilgen'in yine meselesi var. Normalde kendisinin yeri geminin çatı katı değil. Siirt'ten İbrahim Bilgen abi. Yaşı da büyük, emekli olmuş bir abimiz. İlla çatı katına çıkacak. Ya senin yerin burası değil Diyarbakır grubu deyince, kendisine çıkma buraya deyince, ya bırakın ben dünyadan emekli oldum. İş olarak tamamen emekli olayım da şehadetle e, tamamen emekli olayım diyor ve onlar da bu duruma artık şehadet dedin kimse buna engel olamaz deyip alıyor çatı katına. O da orada şehit oluyor. Bu olaylar gerçekten de bizleri etkiliyor. Yani bu e, olaylar e, şehitlerin hayatında son anda yaşadığımız, e, tanık olduğumuz, dinlediğimiz e, en etkileyici, e, öne çıkan e, manevi notlar, anekdotlar diyebiliriz. Ben bunu şöyle cevaplayayım. Mavi Marmara gemisi e, geri geldi Türkiye'ye. Bir yıl sonra bana Mavi Marmara gemisine gitmek nasip oldu. Ben Mavi Marmara gemisine gittikten sonra çok dar bir alanda beş on kişi durmuştuk çatışma esnasında. Askerlerin silahlarıyla ateş ettiği, helikopterden ateş edildiği, botlardan sis, gaz, ses bombalarının atıldığı sırada açık güvertede on beş kişinin, on iki kişinin dar bir noktada durduğunu hatırlıyorum. Ve bir yıl sonra gitmiştim gemiye. Bir baktım ki aslında o an, o dar, tabii dar olduğunu bir yıl sonra gördüm. O an on iki on beş kişi oraya sığmış, orada durmuşuz. Ve ben fark ettim ki gemide o, o nokta bana çok geniş gelmişti. on beş kişi durabiliyorduk. Oysa şimdi bir yıl geçmiş bir bakıyorum ki orada biz üç dört kişi sığamayacak durumdayız. Ateş hattına girmemek için böyle kalmıştık orada. Demek ki o an Allah bize orayı genişletmiş diye bir tespit yaptım o zaman. Sonrasında mesela gemiye inmiş işgalci askerlere karşı, işgalci İsrail askerlerine karşı biz e, elimize gelen demir parçalarını, bardakları, şişeleri ne varsa atıyorduk. Elimize gelen parçaları askerlere atıyorduk. Onlar bize silahla, mermiyle karşılık e, verdikleri zaman biz de onlara bunlarla karşılık verdik ve hepsi böyle isabet ederdi. Çünkü mesafe çok yakın gelirdi o an bize. Bir yıl sonra gemide o mesafeye bir baktığımda o mesafe Normalde bana o an yakın gelen mesafe aslında çok uzun bir mesafe, çok uzun bir güverte ve nasıl oldu da o an bu uzun mesafe bana kısalmıştı? Yine anladım ki o an Allah'ın yardımı, Allah uzun mesafeleri bize kısaltmış ki biz çıplak ellerimizle ilk etapta altı kişi, daha sonra ikisi elimizden çıktı bir şekilde dört tane işgalci İsrail askerini çıplak ellerle teçhizatlı, silahlı İsrail askerlerini rehin alabilmiştik. Bu olaylar gerçekten de böyle zihnimizde, kalbimizde, yaşadığımız anda ve bir yıl sonrasında bu karşılaştırmayla böyle yer edinmiş durumda. Bu konuda anlatacak söz de bulamıyoruz işin doğrusu. Allah dar alanı genişletmişti, uzak olanı yakınlaştırmıştı bize. Ve ben gitsem yine bu anı yaşamak isterim. Genişletilen anı, yakınlaştırılan anı yaşamak isterim. Ama şimdi bir de biliyorsun ki şehitlerin şehit olduğu yerleri biliyorsun. Gemiye bir daha gitsem şehitlerin yerinde olmayı da isterim. Çünkü artık biliyorum onların nerede şehit olduğunu. Bir daha öyle bir şans, imkan olsa onların şehit olduğu yerde durmak isterim. Şehadete kavuşmak isterim onlar gibi. Evet, Allah razı olsun. Mavi Marmara dendiği anda açıkçası ben gemiye bindiğim zaman da o zaman galiba yirmi beş yaşındaydım. yirmi yedi yaşındaydım ve o zaman da ben cihat niyetiyle bindim. Cihat etme niyetiyle bindim. Bu niyetle gittim. Mavi Marmara dedin mi mücadele, Mavi Marmara dedin mi İslam alemine bir yol açma. Çünkü gemide birçok Müslüman vatandaş vardı. Yani farklı farklı ülkelerin vatandaşları vardı. Birçok Müslüman vardı. Bu anlamda da bu Müslümanlar bu tecrübeyi kendi ülkelerine taşıdılar. Cezayir'den, Kuveyt'ten, Mısır'dan, Ürdün'den, Türkiye'den, işte hatta Avrupa'dan gelen Müslümanlar, Avrupa'dan gelen farklı kuruluştan, farklı anlayıştan işte Hristiyanlar vardı ve bu bir yol açmaydı. Mavi Marmara'nın bu tecrübesini bu insanlar ülkelerine taşıdılar ve daha sonrasında bu tecrübeyle daha insanlara yardım etme boyutun anlayışı değişti. Yardım etmenin sadece kuru bir gıda çalışması yapmak olmadığını ortaya koymuş oldu. Bu yüzden Mavi Marmara aslında cihat etmeyle, mücadele etmeyle birlikte ufuk açmayı, yön vermeyi, yol açmayı anlatır bana. Böyle bunları tecrübeyle kazandığımıza inanıyorum. Hatta bir bütün Müslümanların o gemide, gemiye şahit olanların, yakından takip edenlerin bu tecrübeye sahip olduğuna inanıyorum yani.
Evet, e, Müslümanların kardeşlik anlayışının en net şekilde yaşandığı bir ortama e, şahit olduk. Orada e, bizim de oldu, tanımıyoruz. Tanıştık, yardımlaştık, beraber e, yardımları gemiye yükledik, beraber ondan sonra yemek yedik, beraber e, yatak yok orada, böyle rahat yataklar, yastıklar, beraber yan yana güvertede yerde yattık vesaire. Bunları birlikte yapınca, birlikte herkes bir elden tutunca, birlikte marşlar söyledik, birlikte konuşmalar yaptık, birlikte namazlar kıldık cemaatle, birlikte dualar ettik. Yani aynı amaca ve o amaca ulaştıracak adımlar neyse onların hepsini birlikte atınca böyle bir kardeşlik ruhu ister istemez tesis edildi. Bu, bu anlamda açıkçası bunu geminin dışında bugünkü hayatta da başarabilmenin yolu budur. Yani bunu, bunu aslında orada yine tecrübe etmiş olduk. Aynı amaca odaklanmak ve buna göre gerekli adımları atmak bizim bu şekilde bu kardeşlik tesisiyle birlikte hızlı bir tanışma, hızlı bir kaynaşma gerçekleştirmemizi sağladı. Evet, şehadet bir Müslüman için her şeyden önce Allah'a kavuşmayı ifade eder. Tabi şehit demek biliyorsunuz şahit olmak anlamındadır. Neye şahit olursunuz? Bir kere daha kanınız yere damlamadan cennette gideceğiniz yer gösterilir. Daha dünyada canınız bedeninizden çıkmadan cennette gideceğiniz yeri gördüğünüz için siz imanınıza şahit oldunuz. Siz cennetin şahidi oldunuz. Siz Allah'ın vaadinin şahidi oldunuz ve Allah'a kavuşacağınız artık kesinleşti. Bu yüzden şehitler için şehitler acı duymaz diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde. Şehitler şehadet esnasında acı duymazlar. Normalde ölümün bir acısı var ama bu acıyı şehitler duymazlar. Hadiste belirtildiği üzere ve şehadet Allah'a kavuşmadır. E, ahirette peygamberlerin bile gıpta ettiği, yine hadiste geçer, sahih hadiste gıpta ettiği bir ahiret yurduna, bir cennet yurduna ulaşmadır. Bu açıdan e, şehadet her Müslümanın arzusudur. E, her Müslüman Allah'a bir an önce kavuşmayı ister, arzular, Allah'ın e, vaadine şahit olmayı ister ve şehit olmak ister. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şehit olmak istemiştir. Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın, o da neden şehadetle olmasın diye eninde sonunda ölüme gideceğiz ama neden şehadetle olmasın? Bu yüzden şehadet Allah'a kavuşma, şehadet bir geçiş şekli, güzel bir geçiş şekli Allah'a kavuşma yolunda. Evet, Allah razı olsun. Ben genelde Davet Mektebi dergisinde e, belli başlı konuları çalıştım. En fazla çalıştığım konu biyografi, sonra İslami hareketler. E, üçüncü çalıştığım konu belli başlı toplumda ön planda olan insanlarla röportajlar. E, sonra farklı ülkelerde çalışma yapma imkanı bulduğum için ülke analizleri üzerine yazılarım yayınlandı. iki bin on beşten beri yayınlanıyor. Kimi zaman e, tespit, kimi zaman bir görüşü e, aktarma gibi oldu bu yazılar. Kimi zaman da böyle biyografi, özellikle çağımızda yaşamış, vefat etmiş, şehit olmuş bir şekilde alimlerin hayatıyla ilgili. E, bu yazılardan en fazla öne çıkan veya tavsiye edebileceğim İslami hareketler konusunda e, Hamas'ın kısa tarihçesi gibi bir çalışmam olmuştu. Bunu açıkçası tavsiye ederim. Bir de yine aynı bağlamda İhvan-ı Müslim, Müslüman Kardeşler Hareketi'nin kısa bir kronolojik yine Hamas'ınki gibi bir çalışmam olmuştu. Bunu öneririm. Bundan da önemlisi, özellikle bunlardan da önemlisi, bunları öneririm ama bunlarla beraber bugün günümüzde gençler veya bazı Müslümanlar alimlerin birbirleriyle acaba ters mi düşüyor? Acaba bir farklılık mı var? Acaba görüş farklılığı mı var? Acaba ben hangisini takip edeyim? Hangi yoldan gideyim diye bir araştırmaya girişiyorlar. Bu buna cevap olabilecek tespitte bir e, yazım olmuştu. O da on üçüncü sayıda işte Hasan el-Benna'nın etkisini anlatan bir yazıydı. Yani Hasan el-Benna döneminde birçok alim var. Mevdudi gibi, Üstad Bediüzzaman gibi, ondan sonra veya onun döneminin başına denk gelen İzzettin Kassam gibi, Ömer Muhtar gibi, işte Çeçenistan'da Şeyh Şamil gibi. Bunlardan aynı dönem bunların hepsi. Peki bunlardan Hasan el-Benna'nın neden etkisi, tesiri hala devam edebiliyor? Onlardan, onların ortak yanları ve onları birbirinden ayıran, daha doğrusu Hasan el-Benna'yı hepsinden ayıran fark neydi? Bu tespite dair bir yazı vardı. Hasan el-Benna'nın etkisini anlatan bir tespit yazısı vardı. Bu, bunu da öneririm. İnşallah daha faydalı yazıları da yazmaya Rabbim bizi muvaffak kılar. Aynı zamanda bu önerilerim üzerine de eğer okumuş olan, okuyacak olan da olursa geri dönüşlerini de dergimize yorumlarını bekleriz. Allah razı olsun.